Herkese merhaba, ben Gamze Karta. Bu da Öykü Karta diyemiyorum çünkü şu an okulda ve bizim bugün kaydımız var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki şarkı çıkarıyoruz.
Dünyayı güneş ısıtır.
Kayda gitmiştik. Ben kaydımı tamamladım. Benim verslerim tamam ama Öykü Toşkom bazı kelimeleri bebek bebek yanlış söylüyor.
Bebek olduğu için
Onları bugün düzeltmeye çalışacağız. Şimdi gidelim, Öyküşümü alalım ve video artık başlasın arkadaşlar. Sonra şarkının kaydına gideceğiz. Klipte size bazı sürprizlerimiz olacak.
Her gece süt içip sayıyorum on
Bence şarkı yayınlandığında çok güzel olacak. Ben aşırı heyecanlıyım.
Dünyayı güneş ısıtır.
Çok güzel olmuş. Cookie de olacak arkadaşlar.
Anne Cookie'yi çok özledim.
Ben de çok özledim. Bu arada çok hastayım ve Allah'tan bugün benim ses kaydım yok. Çünkü ben zaten şarkımı söyledim. Ve hep böyle korkuyordum işte şarkımı söyleyemeden, kayda gidemeden hasta olurum diye. Kayıt bitti, ben hasta oldum. Dualarım gerçek oldu ya. Of ya, keşke şöyle demeseydim. İşte şarkımın kaydı tamamlansın, hasta olacaksam sonra olayım demeseydim. Dualarım kabul oldu arkadaşlar. Şimdi Öyküşümü okuldan almaya gidiyoruz. Sonra onunla birlikte bir tane oyuncak bakacağız. Çok istediği bir oyuncak var ama almayacağız. Eğer ki şarkıyı güzel okuyabilirse gidip alacağız. Çünkü şarkı söylerken böyle yapıyor. Yoruldum, boğazım ağrıyor. Artık söylemeyeceğim. Bir kere söyledim. Yeter anne falan yapıyor. Bebek olduğu için bunları yapmasın diye ona çok güzel flamingolu oyuncak var ya, kaka yapan. Onu alacağız. Ben gidiyorum. Ve evden çıktım. Yanıma da meyve suyu aldım. Hasta olduğum için ağzımın tadı hiç yok. O kadar kötüyüm ki nasıl anlatabilirim size. Ağzımda sürekli acı bir tat var. Hadi gel, asansör bir an önce gelsin. Hemen Öykü'yü okuldan almak istiyorum. Çünkü okuldan çıkmasına çok az kaldı. Sonra da şarkının kaydına gideceğiz. Aşırı heyecanlıyım. Bu arada Öykü'ye bu hafta fotoğraf çekimine gidiyoruz. Instagram'ı şöyle bırakıyorum sizin için. Instagram'a çok güzel postlar gelecek. Öykü Hanım benden daha aktif ya. Ve gidiyoruz. Allah'ım hava çok güzel. Şansıma hep böyle kayda giderken hava güzel oluyor. Çünkü ta karşıya gideceğim arkadaşlar. Beşiktaş'a gideceğim. Aşırı heyecanlıyım. Bu arada Öykü'ye geçen oyuncak almıştık, hatırlıyor musunuz? O oyuncakların aldı aldı, açtı açtı, tamam söyleyeceğim, aç anne dedi. Oyuncağı açtı ama söylemedi. O yüzden bugün oyuncak almayacağız. Bunları aldım. Öykü bir sürü oyuncak var içinde. Bugün kaydı yaptıktan sonra gidip onunla birlikte oyuncağı alacağız. Çok güneş var. Ben gidiyorum. Bay bay. Arkadaşlar arabada şimdi Öykü Toşkum'u almaya gidiyoruz. Aşırı heyecanlıyım. Göreyim böyle yanaklarına sıkacağım ya. Ben okuldayken çok özlüyorum. Anneler izliyorsa siz de özlüyor musunuz? Okuldayken ben okula gidiyor ya. Gelene kadar böyle gelsin de sarılayım diye dört gözle bekliyorum okuldan çıkış saatini.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Arkadaşlar biz Öyküş'ü okuldan aldık ve bugün iki teyzesi de yanımızda. Nereye gidiyoruz?
Şarkı söylemeye gidiyoruz.
Şarkı söyleyeceğiz hep beraber mikrofonda. Sonra da eğer ki çok güzel söylerse flamingo alacak. Yıllardır çok istiyordu. Çok pahalı diye almıyordum. Bugün şarkıyı güzel okursa hak etti bence arkadaşlar. Çok güneş var, hadi gidelim. Ne bu sıcak ya bugün, ne bu sıcak.
Yok sıcak.
Hadi gidelim. Arkadaşlar biz arabaya İndik şimdi ta Beşiktaş'a karşıya gidiyoruz. Gidene kadar bir saat yolumuz var ve bu bir saatte şarkıyı bağıra bağıra dinleyip söyleyeceğiz değil mi? Hadi gel sen buraya otur. Hoppala! Çok tatlı oldu arkadaşlar bakın.
5 minutes later.
Anne baksana bana
Bana uzuyor boyum.
Her gece süt içip sayıyorum 10 koyun. Saçlarınla oynamak en güzel oyun. En güzel huyum, seni çok seviyorum.
Biz şarkımızı söyleyerek gidiyoruz. Orada görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Öykü beni bıraktı, teyzelerini görünce beni sattı, ben kıskanıyorum şu an.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Arkadaşlar biz stüdyoya geldik. Bugün yanımızda teyzeleri de olduğu için bence flamingoyu kazanacağız. Sizce?
Bence de.
Bence bugün o flamingoyu alacağız. Hazır mısın?
Sizi duyamadım.
Direkt hazırlandı mikrofon başına geçmek için. Hadi gelin birazcık bakalım içeride neler oluyor. Şimdi teyzesiyle stüdyoyu gösterecek Öykü. Hadi gel. Ben gidiyorum ya. Bunlar burada daha yiyecek yiyorlar. Gelin. Burada şarkı söyleyeceğiz. Bu arada benim kaydım tamam ama belki ben de yeniden söylerim. Bugün sesimi daha iyi hissediyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar şarkıyı ben söyleyeceğim.
Öykü bizim şarkımızı alıyor. Hayır, şarkı bizim.
Dünyayı güneş ısıtır, koyayımın içindeyim. Sarıp sarmala bas göğsüne beni değsin.
Arkadaşlar biz şarkımızı harika söyledik, dinlemeye geldik. Gel.
Sarıp sarmala bas göğsüne beni
Çok güzel olmuş. Alkış! Arkadaşlar sanırım flamingoyu bugün alacağız.
Dünyayı güneş ısıtır, ben konumun içi anneciğim. Sayıp sarmala bas göğsüne beni değsin. Kanımı içeyinin.
5 minutes later.
Bu sefer baba kucakta Sırayla söylüyoruz.
Sırada baba kucak var.
Bay bay. Biz de sizi buradan izleyelim. Gelin.
Dünyayı
Öykü'yü buradan el sallıyorum.
Koyunun içi anneciğim. Sayıp
Instagram'a sizden önce atacağım. O yüzden Instagram'ı takip etmeyi unutmayın.
Kanımı içeyinin.
Bravo, bravo.
Harikaydı, gelin. Gelin. Gel bakalım küçük sanatçı, harika söyledin.
Kimin kucağında şarkı söyleyeceksin bu kez?
Öykü kimin kucağı?
Of ya.
Selma'yı seçti. Niye beni seçmedi?
Bu sefer Selma gel.
Küstüm.
Tamam baba, tamam.
Oley.
Tamam, babayı seçti. Tamam.
Sonra ben o zaman.
Hadi siz gidin, ben de bu anları Instagram'a çekip atıyorum.
Of ya.
Instagram'dan takip edenler daha önce görecek. Çatlayın. O yüzden takip edin Instagram'dan.
Sayıpsam bana bas göğsüne beni değsin yanım. Eğeğinin.
Bravo.
Yiyeceğim, çok tatlı şarkı söylüyor. Öykü, öpüyorum seni. Bence şarkı yayınlandığında çok güzel olacak. Ben aşırı heyecanlıyım. Bu arada benim sesim çok güzelmiş. Öyle söyledi. Öyle değil mi gerçekten?
Evet öyle öyle.
Şaka yapmadın değil mi?
<laughs> Yok canım yapmadım.
Güzelmiş arkadaşlar.
Anne baksana bana uzuyor boyum. Her gece süt taşıp sayıyorum onlara. Saçlarımla oynamak en güzel oyun. En güzel huyum, seni çok seviyorum.
Arkadaşlar bu kez tek başına gidecekmiş. Hiçbirimizde değil. Burada o tek olacak. İzleyeceğiz şimdi.
Anne baksana bana uzuyor boyum.
Bu sefer hep beraber geldik. Şeyda, Selma, anne, baba. Herkes burada ve şarkımızı son kez söyleyeceğiz. Çünkü o kadar güzel, seni çok seviyorum dedi ki şarkının o ilk kısmında klibi dinlediğinizde bayılacaksınız. Klipte size bazı sürprizlerimiz olacak. Cookie de olacak arkadaşlar. Biraz sonra da duygulanabilirsiniz. Cookie'nin anısına bir şeyler yaptıracağım. Hatta klipte ağlayabilirsiniz bile.
Anne, anne Cookie'yi çok özledim.
Ben de çok özledim. O yüzden klibimiz de Cookie de olsun istiyorum. Çünkü ilk şarkımız ve Cookie bizimle birlikte böyle sonsuza kadar o klipte olsun istiyorum. İnşallah da bulunacak zaten. Söyle, bulanlar getirsin. Kesin o birinde şu an ve getirmiyor.
Süt verin.
Sütümüz önemli. Bir dakika arkadaşlar, sanatçımız süt içmek istiyor. Allah Allah, sesi iyileşmesi lazım. Hareketleri yaparak söyleyelim.
Dünyayı güneş ısıtır beni koyayının içi anneciğim. Sayıpsam bana bas göğsüne beni değsin yanımı içi eğeğini. Sağ burnumda bu yan bu yan kokun hala ballı turtam. Çapayan öteki parçam düğününe duyuyorsan.
Kokun hala bak.
Kokun hala ballı turtam. Çapayan öteki parçam.
Arkadaşlar burada bu kısmın sonuna geldik. Daha fazla duymanızı istemiyoruz. Artık klipte görüşürüz. Size gününü söyleyeceğim. Instagram'dan takip edin. Arkadaşlar kaydımız bitti. Şarkımız bir hafta, en geç 2 hafta içinde yayınlanacak. Öykü o kadar güzel söyledi ki seni çok seviyorum anneciğim yerine dinlediğinizde ağlayacaksınız. Bence Türkiye'deki tüm anne kızlar bu şarkıyı okuyacak sizce.
Bence de. Bence de.
Şarkı bizim kanalımızda değil, yine söylüyorum, Mahzen kanalında. Şimdiden abone olun, bildirimleri açın. Çünkü Tolga Bey'le aşırı güzel bir şarkı yaptık. Çok heyecanlıyım ben, artık şarkım yayınlansın. Şimdi Öykü Flamingo kazandı. Kaka yapan Flamingo almaya gidiyoruz hep beraber. Koşun kızlar. Nerede arabamız?
Nerede arabamız?
5 minutes later.
Oyuncak. Oyuncak.
Oyuncak istiyoruz biz, kazandık hakkımızla ya. Çok güzel söyledik ya. Değil mi Öykü?
Oyuncak.
Bana da oyuncak alalım mı?
Oyuncak.
Bana da. Hepimiz oyuncak alalım.
Oyuncak.
Oyuncak almaya.
Oyuncak.
Arkadaşlar biz AVM'ye flamingo almaya geldik. Kaka yapan flamingo. Bu arada size bir sürprizim var. Öykü, müjdeyi verelim mi? Bu videodan hemen sonra Mahzen kanalında şarkımız yayınlanıyor ya. Aşırı heyecanlıyım. Kanalı bırakıyorum. Hemen bu video biter bitmez oraya koşun. Hatta bu videoyu bırakın oraya koşun. Çünkü şarkımız yayınlanıyor. Şarkımız yayınlanıyor. Ne gördün? Biz bir şey gördük. Flamingo'dan vazgeçmiş olabiliriz. Ne? 4000 TL. Ama şarkı söyledi yani, hak etti. Bu arada biz bu şarkıyı çekeli aslında bu kayıtları yapalı. Şarkı yayınlandıktan bir hafta önceydi. Şarkının yayınlanacağı gün videoyu yayınlamaya karar verdik arkadaşlar. O yüzden bu videodan hemen sonra dinleyebileceksiniz. Bunu mu alıyoruz? Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Flamingo kalmamış. Öykü'ye bunu nasıl söyleyeceğim bilmiyorum. İnşallah ağlamaz. Çünkü flamingo alacağım demiştim. Şarkıyı çok güzel söylersem. Ne alıyoruz? <gasps> Çok güzel bir oyuncak gördüm ama daha güzel bir şey alsın. Hayır ya. En güzel oyuncağı alalım. Buradaki en güzel oyuncağı hak etti bence. Ne istersen alabilirsin şu anda. Bunu mu istiyorsun arkadaşlar? 2000 Ne? Öykü bu çok büyük. Bu çok büyük. Öykü çok kaba. Bu kadar büyük evi ne yapacaksın?
Bunu nasıl kuracağız bunu?
Emin misin? Bunu alıyoruz, hak etti arkadaşlar. Çünkü bugün bu videodan hemen sonra şarkımız yayınlanıyor. Hak etti yani. Gidip dinleyince hak vereceksiniz. 2000 TL'lik oyuncağı hak ettiğini. Hala bitmedi, bir şeyler seçiyor. Yandım, ne kadarla çıkacağım buradan bakalım. Arkadaşlar bir de korsan istiyormuş. Korsan almaya yukarı gidiyoruz. Oradaymış korsanlar. Nasıl bir korsan istiyorsun? Kocaman bir korsan. Ben olsam, şarkı yapsam, şarkı söylesem ben de çok oyuncak isterdim bu arada. Ve geldik. Nerede korsan bul bakalım.
Nerede Öykü?
Ben de oyuncak taşıyıcıyım. Bana hediye yok.
5 minutes later.
Arkadaşlar ne aldık? Kocaman bir ev ve ne aldık? Civciv aldık ve bunları ödemeye gidiyoruz. Birazcık ucuz yırttık. Ödeyeceğiz. Yine bir sürü şey aldı. Arkadaşlar oyuncağımızı aldık. 2000 küsür tuttu. Bir sürü para harcattı bana ve hatırlıyorsunuz ilk videoda 10 tane mi 8 tane oyuncak almıştık. Ama değdi. Şarkımız bugün çıkıyor. Bu videodan hemen sonra Mahzen kanalında bu videonun altına linkini bırakıyorum. Kanalın adını da şöyle bırakıyorum. Hemen oraya gidiyorsunuz. Çünkü başlamasına çok az kaldı. Bugün şarkımızı dinleyeceğiz. Aşırı heyecanlıyım. Koşun Mahzen kanalına. Koşun koşun koşun. Biz oyuncak açmaya gidiyoruz. Bay bay. Bu arada şarkıda Cookie de var arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Cookie'şim kayboldu. Bulan kişi artık getirebilir mi lütfen ya? Bu videoyu izleyen herkes yazsın yorumlara. Cookie'mi geri getirsinler. Her kimdeyse. Sen ne yapıyorsun? Klibi izleyince çok duygulanacaksınız. Çünkü en sonunda ağlayabilebilirsiniz hatta. Sizi seviyorum. Şarkıyı dinlemeye koşun. Neredesin? Ne yapıyorsun?